Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Türk öğretmenlerin öğrencilere verdiği ilginç cezaları öğreneceksiniz. Bunlar basına yansıdığı için tümünü çeşitli haber sitelerinden derledik. Zonguldak'ta bir beden eğitimi öğretmeni öğrencilerden birine kızdı ve ceza olarak 8 arkadaşını çocuğun üstüne çıkardı. Öğrenci yaralanınca ailesi şikayetçi oldu. İzmir'de bir lisede 7 öğrenci sigara içerken yakalandı. Öğrencilere sigaranın zararlarını anlatan bir belgesel yapma cezası verildi. Bunun için de Ege Üniversitesi Hastanesi'nde sigaradan ötürü sağlığını kaybeden kişilerle görüşmeleri istendi. Batman'da bir öğretmen öğrencilere kızınca tüm okula toplu bir ceza verdi. 110 kişiyi sıraya soktu, kendi ellerine bir lastik eldiven taktı ve çöpten yiyecekleri alıp zorla öğrencilere yedirdi. Antalya'da bir öğretmen sınıftaki 4 öğrenciye derste konuştukları için kızdı. Ceza olarak bir kağıda 100 kez ben geri zekalıyım diye yazdırdı. Şikayet üzerine öğretmene soruşturma açıldı. İzmir'de bir öğretmen bir erkek 3 kız öğrencinin aralarında kavga ederken küfür ettiklerini duydu. Bunun üzerine dördünü de ağızlarına acı biber sürerek cezalandırdı. Konya'da bir ilkokul öğretmeni Türkçe kitabını evde unutan kız öğrencisine kızdı. Ceza olarak sınıftaki 28 öğrencinin ona tokat atmalarını istedi. Çocuklar yapmayınca onları zorlayarak tokat atmalarını sağladı. Öğrenci eve yüzü şiş şekilde gidince tabii ailesi şikayetçi oldu. Adana'da bir öğretmen 11 yaşındaki öğrencisine kızarak kafasına vurmak istedi. Çocuk kendini korumak için eliyle kafasını tutunca tokat eline geldi ve parmaklarından biri kırıldı. Bunun üzerine öğretmen yargılanarak 11 ay 20 gün ceza aldı. İlginç olansa bir yıl süreyle de internet kafelere girmesi yasaklandı. Balıkesir'de bir öğretmen 7 yaşındaki kız öğrencisine kızınca tahtaya 20 kez ben eşeğim anlamıyorum yazdırdı. Şikayet üzerine 20 yıllık öğretmen hakkında soruşturma başlatıldı. Antalya'da bir öğretmen ikişer ikişer sayamayan iki öğrencinin kafalarını birbirine tokuşturarak cezalandırdı. Aileler bunu mahkemeye götürünce öğretmen yaralama suçuyla yargılandı. Gaziantep'te bir öğretmen öğrencilerinden birini çarpım tablosundan sözlü yaptı. 8 yaşındaki çocuk soruları bilemeyince kalçasına birkaç kez yorgan iğnesi batırarak cezalandırdı. Aynı öğretmenin yaramazlık yapan öğrencilerin ağzına koli bandı yapıştırıp sonra da hızlı bir şekilde çektiği de ortaya çıktı. Videomuzun sonunda Yalova'daki bir endüstri meslek lisesinde yaşanan tatsız olay var. Bir öğrenci derste yanlışlıkla diğer bir öğrencinin yüzüne kızgın ütüyü değdirdi. Çok sinirlenen öğretmen o öğrencinin yüzünü tuttu ve arkadaşının da onun yüzüne ütü değdirmesini istedi. Maalesef bu ceza çocuğun hastanelik olmasıyla sonuçlandı. Sıra video önerisinde. Mediacraft ekibi Yap Yap kanalımızda itiraf etmeye devam ediyor. Tıklayın bakalım yabancı birine küfür öğrettin mi sorusuna ne cevap vermişler. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.